Gençler merhabalar. İlk 1000 derece sorularında arkadaşlar üst düzey bir türev sorusuyla birlikteyiz. Bu soruyu türev pratiklerinde size mantığını anlattım. Bakın bir sürü çeşidi geliyor. ÖSYM de bunu arkadaşlar 2021'de sanırım sormuştu. Ve bu defa daha da zor arkadaşlar. Bu defa çift türev var çünkü. Ama mantık değişmez arkadaşlar. Hemen kısaca bir arkadaşlar ne yapıyoruz? Tekrar yapıyoruz. Fizik ve matematiği karıştırıyoruz. İşin mantığı ve doğası orada çünkü. Şimdi şöyle düşünürsek arkadaşlar. Evet. Şimdi ben bir cismin hız zaman grafiğini çiziyorum. Bilmeyenler için bir daha kısaca anlatacağım. Bakın klasik matematikçilerin yöntemiyle giderseniz bu soru en az 5 dakika. Ama benim yöntemimle giderseniz arkadaşlar bu soru 1 dakika. Şimdi şunu arkadaşlar öncelikle bilmemiz gerekiyor. Diyelim ki bir cismin hız zaman grafiğini çiziyoruz. Bakın hız zaman grafiği ve arkadaşlar cismin 2 saniyedeki hızı yine 20 olsun diyorum. Arkadaşlar bu ne demektir? Saniyede 10 gidiyor. İvme neydi? Hızdaki değişimdi. Biz arkadaşlar matematikte ne söylüyoruz? Bakın yolun türevi hızı, hızın türevi ivmeyi verir. Yani dikkat ederseniz hızı bir fonksiyon alırsanız ivme ise fonksiyonun türevi olur arkadaşlar. Bu durumda saniyedeki hız değişimi 10 yapacak. Yani bu durumda ivmemiz arkadaşlar sabit ve 10 değerinde olacaktır aynı zaman için. Bu da AT grafiği. Şimdi tersten geliyorum bu defa. İyi bakın. İvmenin arkadaşlar altındaki şu dikdörtgenin alanını yazıyorum. 10 kere 2'den şu alan 20 yapar. Ve arkadaşlar hızın değişimi de kaç? 20. Yani biz ne dedik? Hıza fonksiyon dersek ivme onun türevidir. O zaman cümlemiz ne? Türevin altındaki alan fonksiyonun arkadaşlar düşeydeki değişimidir. İşte bu yöntemle hareket ederseniz bu soru arkadaşlar hemencecik çıkar. Şimdi sizlere diğer bir noktayı söylemek istiyorum. Şu sol tarafta yapacağım. Bakın bir tane parabol alalım. Şimdi arkadaşlar bu parabolümüze şöyle bir teğet çizelim. Çizdiğimiz teğet doğrusu arkadaşlar şu parabolün R apsisli tepe noktasının arkadaşlar tam orasında teğet olsun. Ve arkadaşlar bu teğetin eğimi zaten sıfırdır. Çünkü yatay bir doğrudur. Teğetin eğimi ne? Sıfır. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz o zaman biz neyi söylüyoruz? Bir fonksiyonun aslında şu buraya T noktası, tepe noktası diyelim. Tepe noktasındaki türevi ne olur?
O absisli noktada 0 olur. Yani bu bizim fonksiyonumuzsa fonksiyonumuzun arkadaşlar R absisli noktada türevi 0'dır. Şimdi türevi bir fonksiyon olarak düşünelim. Bakın türev fonksiyonunu çiziyorum. Çünkü parabolün türevi doğru yapar. Kuvveti bir azaltacağız. İkinci dereceden birinci dereceden düşecek. Ve arkadaşlar şöyle bir x ekseni çiziyorum. Bir fonksiyonun sıfır olduğu noktalar x eksenini geçtiği köklerdir arkadaşlar. X ekseninden geçtiği ya da x eksenini kestiği kök değerleridir. Türev fonksiyonu R'de sıfırsa demek ki bu türev fonksiyonun apsisi x eksenini arkadaşlar R noktasında kesmiş olacak. Şimdi buradan devam edelim. Dikkat ederseniz şu parabolün arkadaşlar tepe noktasındaki R ile şu R aynı apsis demektir. İşte şu parabolün soruya bakıyoruz şu anda. Tepe noktası R ile şu arkadaşlar bunun türevi olan birincisi, bakın fonksiyonun kendisi, ikincisi türevi. İşte şu nokta bunun x eksenini kestiği nokta olmalı ve buranın da aynı apsise sahip olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla R apsisli noktada türev fonksiyonu bakın x eksenini kesmiş oldu. Şimdi sağ taraftaki pratiği alıp uygulayacağız arkadaşlar. Cümlem ne? Türevin altındaki alan fonksiyondaki değişimdir. Şimdi arkadaşlar fonksiyon f, türev f üssü mavi. Bakın şu maviyle gösterdiğim şu uzaklığa k demek istiyorum. Dikkat edin. Şu k kadarlık apsis değişimindeki şu türevin arkadaşlar altındaki şu alanı bulacağım. Burası 2 ise şurası a eksi 2 olacak. Yani alanımız a eksi 2 çarpı k bölü 2. Üçgenin alanı. Ne dedik? Türevin altındaki alan fonksiyonun değişimini verecek. Bakın arkadaşlar fonksiyon A noktasından B noktasına gelmiş K değerinde. Bu durumda fonksiyonundaki değişim de 1'dir. Buradan arkadaşlar a eksi 2 çarpı k'nın 2 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> üçüncü türev ise dikkat edin. Yani doğrusal bir fonksiyonun türevi sabit bir fonksiyondur. Şu koyu siyahla adamın çizdiği ise ikinci türevdir arkadaşlar. Aynı şeyi şimdi bunları siliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle biraz sileyim. Rahat görünsün. Evet. Şimdi bu defa şunu yapacağız arkadaşlar. İkinci türevin altındaki alan da birinci türevin değişimini verecek. İkinci türevin altındaki alanı bakın şu kırmızıyla tarıyorum. Görüyorsunuz ki şu dikdörtgen arkadaşlar bu dikdörtgenin değeri de 2K'dır. İkinci türevin altındaki alan birinci türevin değişimi. Birinci türevin değişimi arkadaşlar bakın şu kırmızıyla gösterdiğim düşey değişimi a eksi 2'dir.
Evet, bunları bu şekilde yazmış olduk. A eksi 2'yi iki taraftan da çekelim arkadaşlar. K'yı karşı tarafa bölüm olarak atıyorum. Yani 2 bölü K'nın 2K'ya eşit olması gerekir. 2'ler giderse buradaki K'nın 1 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi K'yı 1 bulduk. A eksi 2 2K'ydı. Yani A eksi 2'nin 2. Bu durumda A'nın şuradan arkadaşlar 4 olduğunu söyleyebilirim. Cevap C seçeneğidir. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bilirseniz aslında çok çok kısa bir yöntem. Yani diğer türlü altından kalkma ihtimaliniz hele hele sınav psikolojisiyle çok zor arkadaşlar. Zaten 2021 bu yüzden zor bir yıl oldu. Öğrenciler zaten en ağır soruyu da buydu arkadaşlar. O soruda döküldüler. Çünkü bu yorumu kimse yapamamıştı doğru dürüst bu ülkede. Ve öğrenciler için zor bir yıl olmuştu. Umarım faydalı, güzel bir soru olmuştur diyorum. Daha sonraki arkadaşlar ilk 1000 derece sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.